Ayazağa'ya geldim, meydana geldim ya bir gün. Kuşlarla oynuyordun orada hani.
Hatırlıyor musun amca?
Hatırladın mı beni?
Seni çekiyor. <laughs>
Beni mi çektin? Çek çek.
Ha. Yo, ben video yapıyorum. Video olarak şey yapıyorum.
He, tamam canım.
Konuş Hira.
Değil mi canım? He?
Amcayla konuş hadi.
<laughs>
Kameraya.
Olsun şimdi şey ya.
Beşiktaş'ta ucuz yemek yemeye yer bulamadım.
Ha.
Değil mi?
Evet. Yapma bak. Ha bak, ha, tam da senin sevdiğin çilekler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hira bak şanslısın.
Hakikaten var ya, senin her yerde şansın var ha.
<laughs> Nerede amca? Ha, geliyor amca.
Gördün mü ya, bak sana hediye etti.
Güzel mi Hira?
Evet, herkes sana bir şey veriyor.
Beğendin mi Hira? Güzel mi?
Seni seviyorlar değil mi? Aa, nasıl da gördü hemen seni. Tatlı kız olduğunu gördü.
Vallahi iyi amca, evet bayağı yani.
Ha.
Ama burası bayağı güzel. Ben burayı seviyorum.
Yok ben yemeyeceğim. Hem de çilekli sevdiğinden nasıl denk geldi bak.
Size sevdi sana. <laughs> Nasibi işte nasip var. Ay bak şuraya baksana ne kadar güzel.
Burası Çengelköy güzel ya.
Evet.
İşte babamlar hep buralarda yılları geçti buralarda. Amcamlar hemen buranın üst tarafında oturuyor şimdi amcalar falan yakın buraya.
Bak orada eski ev.
Ha, buraya iniyorlardı yani.
Ha. Bak mesela şurası eski ev bayağı. Ha burayı diyor amca. Yok. Gel.
Gel istersen Serhat amca gel.
Bu tarafta yok mu?
Ha? Tavuk sen mi yapmışsın bundan?
Şey et döner.
Şurada
Et.
Et de var galiba orada.
ileride bir şey vardı.
Gel bir oraya bakalım.
Bakalım.
Dönerci vardı yani. Neredeydi lan o? Bakayım.
Dönerci.
Şurası. Şurası ya.
Ha.
Burası. Ben burada yemiştim bir kere de bunun güzeldi.
Getirmişti bir keresinde daha gelmişti ya oraya. Hira dur orada çekin ben seni. Bayağı güzel yer.
Bu meydan benimdi işte.
Ha.
Ya. Havuz mavuz yapıldığında hep buradaydım ben.
Güzel.
84'te.
Ağaç baksana nasıl şey yapmış.
Ya. Sen kaç doğumlusun?
Ben 84.
84 mü? Sen yeni doğmuşsun bak burası yapıldığında.
Ha? <laughs>
Tabii.
Çek onu gidelim hadi.
Şöyle bir deniz kenarına.
Haydi gidelim.